Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden hemen önce sponsorumuz playsatis nokta com'dan güvenilir ve hızlı bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten de kayıt olursanız bana da ufak bir destek sağlayabilirsiniz canlar. Videoyu beğenirseniz de bir like bir de abonelik bırakmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Bir kahraman işlemimiz daha var. Şöyle bir Zodiac hançer, güzel de bir Zodiac hançer. kırk bir iki on buz alalım. Üzerimizde bir beş deneme var. Bir Gaia çekeyim. Geliyorum hemen. Savaşta bin beş yüz Gaia buldum. Onu da aldım üzerime. iki bin dokuz yüz Gaia'mız var. Ya umarım tek de geçersin. Bayağıdır tek atamıyoruz. Yani üçte bile geçsen okeyim ben bu arada. Şöyle bir hadi bakalım bismillah. Tık. Vallahi tekte geçti. Uzun zaman sonra tek attık. Çok güzel. Hemen gidip teslim edelim. Hançeri de teslim edelim. yirmi won karşılığında kahramanımızı attık. Bana da güvendiği için teşekkür ediyorum kendisine. Elimde bir beş deneme kadar silah parçası kaldı. Kask ve zırhtan bayağı bir var. Attırmak isterseniz bana Discord'dan veya oyun içinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Goblin eventi geldi biliyorsunuz. Bir dokuz yüz elli go-, doblon biriktirdim. Nasıl yapılır videosunu bir önceki videomda anlattım detaylı bir şekilde. Hemen sizinle beraber şu anda ben kaçıncı turdayım? sekizinci turdaymışım. Şu an dokuzuncu turun ödülünü bilerek almıyorum. Wayne'in süresi boşa gitmesin diye. Şöyle ödüllerimizi bozdurmaya başlayalım. Marka ile başladık. Ama bu şuradan sıfırlayalım. Saldırı veya şey savunma olursa hızlandırıcı çok işime yarar. Savaşçının biyoloğu geride biliyorsunuz. Bir kor aldık. Tecrübe yüzükleri çöp bu arada. Hırsız eldiveni daha da çöp tabii ki. Fasulye on. <laughs> Hep çöp geliyor bak. Korsoylu güzel. Gayet güzel. Liderin kitabı var. Taş sanatı aldık. Sonuncudan da hırsız eldiveni aldık. Şimdi bir de arkadaşlar biliyorsunuz zırh denemiştik geçen videoda. bir beş bir canavar olana bir beş efsun yaptım. Eğer güzel bir efsun gelirse basacağım tabii ki. Normalde birebir basmak istemiyorum. Güzel bir şeyler yakalarsak savunmalı ve vesaireli. Bir dört tane efsunum var. Ondan sonra alacağız efsun tekrardan. Şöyle bir birinciyle başlayalım. on beş bıçak on beş yelpaze geldi. Güzel bir şeyler yakalayabilirsek yani basarız. Bu neymiş lan? yirmi büyü hızı on beş büyü. Yılan zırhlarına çok zor efsun geliyor. Bir F'ini ayarlayayım geleyim. Ondan sonra güzel bir girelim buna. otuz iki efsun aldım. Daha fazla atmayacağım arkadaşlar. Şimdilik bunu bir deneyelim bakalım. Yani farmlık efsun gelirse de düşünebiliriz ama önceliğim V S'lik efsun istiyorum. Çok kötü oranlar. on bıçak on yelpaze on büyü bir K I P. on rüzgar on büyüsü var. Böyle yani on beş element yanında elli S T R gelirse rüzgar örnek veriyorum rüzgar gibi. Güzel olabilir. Bu neymiş? Hepsi yarım yamalak.
otuz S T R beş yüz E P on ok. Bunu da geçtik. iki K E P on beş bıçak on beş büyü. Ver işte şuraya iki on beş daha. on beş oku var. Bu arada ok savunmam hiç yok. Onu da hiç dikkat etmeden dizdik çarı. Onu da bir şeyler yapmamız lazım. on beş ateş bir buçuk K E P. Son efsunlarımız bin beş yüz E P on beş şimşek on ok. Son iki on beş S T R. Ne kadar kötü efsunlar ya. on bıçak on çift el. Sonuncuyu da attım. Biraz daha atsak mı diye düşünüyorum. Bir on ikili daha atalım arkadaşlar. Ama daha fazla atmayalım. Bir on ikili daha atalım, hemen geliyorum. Başlıyoruz bakalım. Yine çarşıya başladık. Oranlar o kadar kötü ki. Bağlı efsun atıyormuşuz gibi sanki. Yılan zırhlarına, yani yılan itemlerinin geneline böyle çok zor efsun geliyor. Yani izlediğim insanlar gerçekten binlerce won harcıyor derken bin beş yüz elli S T R geçiyorum bunu. on S T R on iki absorbe. Sonuncuyu da salladım. Yine gördüğünüz gibi altı bıçak altı çift altı kılıç altı yelpaze. Süper altı altı altı. Neyse bunu ayıralım atalım pazara. Hazır pazarda indirime girmişken premium pazar bir yirmili açalım şundan. Ee, Nesne Market çöktü. Benim gerçekten benim bahtım ya. Geldi mi ki? Ha, gelmiş. iki gün on iki saat var. bir gün var. yedi günlük üç tane çıkmış arkadaşlar. Bu ne? yirmi bir gün yapar zaten. otuz günlük çıkarmışız. Gayet güzel. iki yüz kırk epe. Çok çok güzel. Hemen pazarımızı oluşturalım. Kalan epimle bir dört tane kutsama aldım arkadaşlar. Şöyle bir yarım kalan kolyemiz vardı. Diğerine elli S T R getirebilmiştik. Umarım buna da getirebiliriz. dört tane ile zor ama neden olmasın. dört kanama. iki saniye buz direnci. Sonuncuyu da salladım. Galiba Metin geldi diyecektim. Evet, Metin gelmiş. Elimize geçtiğince atarız yine. Dostlar, Goblin yapmaya devam ediyorum. Toplamda kaç tur olmuş? yüz yirmi dokuz tur bitirmişim. yüz yirmi dokuz adet bilet yapmışız. Kazandığım ödüller bu şekilde. Şu an elimde elli altı tane anahtar var. Hemen bunları dışarı çıkıp oynayalım. Toplam getirisini de göstereyim. Yani yaklaşık yüz otuz turda ne kadar elde edebiliyorsunuz. Tabii ben şunu unutmayın. İlk dokuz kata kadar app'le geldim. App'le aldım anahtarları. Hemen şöyle lag olmayan bir yere gidelim. Evet dostlar, şimdi normalde ben sonuncudan ödülümü almıştım. Artık, e, son katı da açmak istiyorum. Şu anda dokuzuncu kattayız ve yine alacağız. Süresi boşa gidecek ama illaki yapacak bir şey buluruz. Şuradan sekiz adet daha ödülümüzü açalım. Tur ödülümüzü aldık. Gördüğünüz gibi ateş ankası. Sonuncu tura geldik. Şimdi bayağı bir soru gelmiş. Son attığım videonun altına, yani Goblin videosu ile ilgili. Bakın buradan ödülümü tamamlıyorum arkadaşlar. onuncu tur ödülünü bir kez aldım. Beyaz Ejderha özütü verdi. Bundan sonra zaten ne geri dönüş var arkadaşlar. Bu ödülleri tekrar alabiliyorsunuz. Ne de yukarı gidiş var gördüğünüz gibi. Tekrar burada yapmanız gereken sıfırlayıp elinizde sekiz tane anahtar olana kadar tekrar sıfırlayıp bir tane ödül almak. Yani bu şekilde şöyle yapıyoruz. Elinizde sekiz tane anahtar olana kadar bunu yapmanız gerekiyor aslında. Benim elimde kaç tane anahtar kalmış bakalım şöyle. kırk tane anahtarımız var. Yani bu da demek oluyor ki yaklaşık dört kez bu ödüllerden birini alabileceğiz. Hemen bakalım şöyle. Ödülümüzü aldık. Ejderha kutsaması onlu verdi. Yaşam verdi yani. Tekrar sıfırlayıp tekrar alıyorum.
Bir kez daha alalım ödülümüzü. Kor destans verdi. Gayet güzel. Bunları biriktiririz. Event sonuna kadar toplu açmayı düşünüyorum. Belki açarız, bilmiyorum. Yani duruma göre. Beyaz ejderha özütü aldık. Bu çok çok güzel bir şey arkadaşlar. Hemen bir kez daha sıfırlayalım. Sanırım kaç tane anahtarımız var? on altı adet anahtarımız var. sekiz sekiz on altı. İki kez daha ödül alabiliyoruz. Birinciyi aldık. Savunmalı olanından verdi. Sal yok pardon. Evet, savunmalı olanından verdi. Saldırısından verse daha iyi. Sonuncuyu da, sonuncu ödülümüzü de alalım. Hadi bakalım, yine destansı verebilirsin derken yirmili geçit bileti verdi. Olsun. Yani şu anda aldığımız ödüller yüz otuz turda toplamda bu kadar. Efsunları da alalım. Yani eskisine göre çok çok kötü arkadaşlar. Normal. Yani eskiden otuz doblonu çeviriyorduk. dokuz yüz doblon biriktirip on kez deneyebiliyoruz şansımızı. Eskiden otuz kez deneyebiliyorduk. Yapacak bir şey yok. Yani bu eventte böyle yapacağız. Biraz dengelenmiş ama madem hani Efsun'u bire düşürdünüz, markayı bire düşürdünüz, en azından doblonu elli veya otuz yapın. otuza bırakılsaydı çok daha iyi olabilirdi. Sağlık olsun. Yine de hala yapılabilir bir event. Yani ben hala yapmayı tercih ediyorum. Hızlandırıcıları biriktirip aynı şekilde korları vesaire hesabımda kullanmak için gayet turları dönüp biriktireceğim. Sanırım daha biletim kalmadı. Bir de şu Vayne'i nerede kullanabilirim diye düşünüyorum. Aslında büyülü orman olabilir. Yeşil pota bırakabiliriz akşamları uyurken. Ama onun için de rüzgarlı seti tekrar dizmem gerekecek. Ondan emin değilim. Elementere tekrardan atabilirim. Ama kahraman attıran da çok yok. Bilmiyorum yani Vayne boşa da gidebilir. Şu an emin değilim. Ama bir tavsiyeniz varsa yorumlarda kesinlikle bekliyorum. Vayne'le nereye bırakabiliriz? yüz beş seviye hesabı. Canlar yirmi won'dan bir iki yüzlü gümüş kral aldım. Bundan metal çıkarmaya çalışacağız. Yani dört tane çıkarsa kendini kurtarıyor derken oğlum ilk sandıktan metal aldık lan. Hemen şöyle seriden açalım. Buradan dört metal bizi kurtarır. Metaller şu anda beş buçuk won. İkinciyi aldık. Çok güzel. Ve piyasada hiç yok arkadaşlar. Satan kalmadı, dört oldu. Oğlum dur, nazar değmesin, dur dur. Devam. Haydi oğlum. Ver oradan beşi. yüz taneden dört tane çıktı. beşinci de geldi. Şöyle üstünden geçeyim. Totemimiz olsun o bizim. Genellikle yang atıyor ama envanterde yerimiz var mı? Karman çorman oldu yine her yer. Hadi oğlum iki tane daha alabilir miyiz? En kötü bir tane daha alalım. Ama gayet güzel. Altıncı geldi, süpersin. Haydi oğlum. Sonuncuyu da açtık. altı tane metal çok güzel. Yani kendini çoktan çoktan karşıladı. Bunların hepsi çöp. Sadece razadorları, nemereleri açarız. Şimdi metallerle işimiz var tabii ki. Metalleri ederinde satacağız. Ama bir abimizin zırhına artı deneyeceğiz. Artı on üçe. Canlar zırhı teslim alıyoruz. Artı on üçe deneyeceğiz. altı deneme elimizde var. Metal. Nerede bizim metaller? Şurada. Hadi bakalım. Yani bunun geçmesi lazım. Şuradan bir sesi açayım. Ben de bir iki kere Manu ile basacağım. Galiba bu arkadaşlar benim denemem otuz dördüncü deneme. İnşallah geçer artık. Psikolojisini bozmuş adamın. Haydi bismillah. Birinci attık. Birinci yandı. Ee, şöyle bir yer değiştirelim ya. Yasaklı taktiğin yanına geldik. Haydi bakalım. En son son kozumu oynayacağım. Artık yani otuz kırk metale doğru gidiyor. on üç olması lazım. Haydi oğlum.
Şöyle tam güçlü bedeni basarken yine yandı. Son üç kaldı. Geçmen lazım artık. Haydi bismillah. Yok abi, geçmiyor. Ne lanet bir zırhmış arkadaşlar. Kaç oldu bununla? Sanırım otuz yedinciyi deniyoruz. otuz yedi ya da otuz sekiz olması lazım. Haydi oğlum. Son kozumu oynuyorum. Olmadı arkadaşlar. Yani psikoloji bozar bu zırh ya. Yemin ederim. kırkıncı metal oldu sanırım. otuz üç öyleydi. altı tane biz denedik. otuz dokuz metal. Hala zırh artı on iki. Karar verdik. Bir iki yüzü daha açıyoruz. Bu arada on dokuz won'a düşmüş iki yüzlüsü de. Metallerimizi yirmi dört won karşılığında satmış olduk. Yine aynı şekilde çıkarsa metallerimizi yine satacağız. Ama bu sefer hani öbürkünden iyi çıkmıştı. Bu sefer sanki çıkmayacak gibi. elli tane açtık. Bir tane bile alamadık. Şurada metali görürsem yanıma alacağım da. Galiba sıfır atacak. Hadi oğlum iki yüz taneden bir tane alırız herhalde değil mi? Yani bir tane de olmaz. Şöyle üçüncü envanter alıp orada devam edelim. E bitti. Oğlum hiç vermedin. Bir metal. Evet arkadaşlar, bu sefer bize girdi. Bir metal çıktı. Olsun. <laughs> Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Oğlum iki yüz taneden bir metal ne? Yapacak bir şey yok. Her zaman tutmuyor. Diğerinden altı almıştık. Enti. Dostlar kuşağımızı iki yüz won'a sattım. Biliyorsunuz bende bir tane dokuz ort bir delici bir kritik düşük rütbeli bir kuşak vardı. Metinli bir kuşak yapmak istiyorum kendime. Pazara bayağı bir baktım. dört yüz wonlara kadar güzel bir kuşak yok arkadaşlar. Şöyle bir şey karar verdim. Yani bir tane yay var. Artı sekiz. Onu dokuz basmayı deneyeceğiz. Elemente hazır. on altı element. Şöyle artı sekizde direkt vardı yüz on beş won'a. Şöyle bir yay var. otuz sekiz hem yarısı var hem delicisi var. sekiz de metini var. Yani bir delici bir yarı iki metin alacağız buradan. Ortalama olarak dokuz ortalama alacağız. Bir de dört buzun gücü alacağız buradan. yüz on beş won'a bunu bir alalım. Şu an yüz on beş won buna verdik. Şöyle yetmiş beş won'u da hazır yirmi beş emiş bir kuşak. Aslında çoğu bandı istiyordum da arkadaşlar yüz elli beş won artısı, e, yirmi, düz yirmi beş emişi yüz elli beş won da vermek istemiyorum gerçekten. Kalp kuşağı da güzel. En azından hakim kuşağı değil. Şöyle yirmi beş emiş yetmiş beş won'dan da bunu aldık. yüz on bir won paramız kaldı. Yani yüz on bir won'a inşallah art dokuz basarız. Belki tek atarız. Hiç belli olmaz. Hemen şunun malzemelerini ayarlayayım geleyim ben. Bir artısını deneyelim. dokuz yaptıktan sonra da emdirir kullanırız. Bu arada kuşağımız nasıl yapılmış?
Bu kadar kasmasa kuşağın görünüşünü de göstereceğim de. Her neyse, bu benim zaten V S'lik kuşağım. Bunu biliyorsunuz. Ankayaylı. Hadi bakalım şu malzemeleri toparlayayım geleyim ben. Canlar bir tane metal aldım. Bir tane de demirci aldım. Eğer geçmezse demirciyi öyle çekeriz. Bir de on üç tane de sandığım var. Buradan da bir metal çıkarsa tabii diğer denemeyi de metalle yaparız. Şöyle başladım baştan. Bir adet metal alırsak çok iyi olur. Kutsama kağıdı değil. Asil kuşak çıktı, güzel. Bir kuşak daha çıktı, gayet güzel. Haydi bakalım. Lan yanlışlıkla potu açtık. Bir tane de metal versene bak, güzel geçti burası. İki tane de kötü ruh aldık. dört oldu. Taş sanatı, taş sanatı. Son sandıklarımız, haydi bakalım. Bir metal alabilir miyiz şuradan? Son iki sandık. Zihin taşı. Rastgele sandığı, zihin taşı rastgele. Tamam, bunlar bir kalsın. Şimdi ilkini metalle vuracağım. Geçmezse demirciyi vuruyorum arkadaşlar. Olmadı demirci çekeriz. Şelalenin sesi gelmesin ama. Ya da gelsin, şöyle yapalım. Hadi bakalım, sesi de açtık. Eski kuşağımı kendim yapmıştım yine. Yaya da tek metal atmıştım. Belli mi olur? Belki geçer. Haydi bismillah. Tık. Sağlık olsun. Direkt vuruyorum. Yapma be. Tamam, bir demirci ayarlayalım. Zaten titan dioksitini falan almıştım. Biraz da sanduka çekeyim. Ondan sonra bir demirciyle girişelim buna. Kuşakları da deneyelim. Geçmedi. Malzemeleri toparladım. Demirci de ayarladım. Şöyle sekiz ile başlayalım, haydi bakalım. Düşeceği zaten belli bunun. Ama ben buna yüz won, e, şey verdim arkadaşlar. yüz won da geçerse beni üzmez gerçekten. O yüzden inşallah yüz won'da tam olarak basabiliriz. altı oldu. Ver oğlum yediyi. Süpersin. sekiz, dokuz. sekiz. dokuz. Ah be. Ver bir daha sekize. Bu arada kaç paramız kalmış? yetmiş beş won'umuz kalmış. sekiz var mı? Geçmedi yine. Galiba titan dioksit yetmeyebilir ama. Aynen. dört kere yediye basmışız bile arkadaşlar. Aslında sandıkaları kendim de kasabilirim ama daha Zodiac'a iki gün var. Malzemeleri toparlayayım arkadaşlar. Ben sekiz yapıp geleyim en iyisi. dokuza deneyelim beraber. Arkadaşlar güzel bir harcama yaptım. sekize kadar getirdim. iki adet metal aldım yine. Biz yine metalle şansımızı deneyelim. Geçmezse yani metalle geçmesin. Aşağıya düşürmek biraz sıkıntı. Biliyorsunuz hem sanduka hem titan dioksit. Önceki yayı bastığım yere geldim. Haydi oğlum, umarım metalle dokuz olursun da uğraştırmazsın bizi. Şöyle Manu'dan inerek. Bismillah, haydi bakalım. Atıyorum direkt bunu da. Tık tık. Artık. Haydi oğlum. Duyayım o sesi. Anladım hocam. Anladım hocam. Anladım hocam. Güzel. Güzel yoracak bizi. Artı sekiz yaptım tekrardan. Bir kırk tane gümüş kral aldım. Buraya otuz sekiz won verdim. Metallerin tanesi beş buçuk won. Yani buraya ortalama böyle bir sekiz metal çıksa dört yüz taneden zaten kurtarıyor. Metale vereceğimiz parayı buna vermiş oluruz. İçerinden zaten yanında şey de çıkıyor. Bir tane metalimizi aldık. Bak. Şöyle seriden açayım. Hatta buraları hızlandırayım çünkü bu videoda bir kere, bir kez daha açmıştık.
İlk iki yüzlüden toplamda üç tane metal aldık. Hemen temizleyip diğer iki yüzlüye devam edelim. Toplamda altı tane çıkartabildik. iki tane eksik çıktı. Olsun. Önemli değil. Önemli olan tabii ki bunun geçmesi. altı tane de artık geçmesi lazım. Bunlarla kaçıncı deneyişimiz inanın bilmiyorum ama altı denemelik var mı üzerimizde? beş denemelik kadar sandıkımız var. beş kere deneyelim bakalım. Haydi bismillah. Direkt basıyorum arkadaşlar. Artık fazla bir ümidim kalmadı. Haydi oğlum. E, altıncıyı deneyemiyoruz. Bir tane demirci alayım. dört yüz tane de sandık alayım, geleyim ben. Artık geç be. Vallahi çok yoruldum ya. Arkadaş neymişsin sen ya? Ne bileyim. Nereden girdik bu işe? Anlamadım ki. Allah seni kahretmesin. Lafa atayım dedim geçsin. Of, silmemek için kendimi zor tutuyorum arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Girdik bir belaya, çıkacağız içinden. Eninde sonunda dokuz olacak. Bu videoluk da buraya kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Değerli görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.